Batılı kaynaklara göre eski Türkler. Avrupa'da ancak bazılarının çok uzun gayret ve çabalarla edinebildikleri nezaket ve tavır inceliklerine, içtimai sınıf ve yaşa bağlı olmaksızın her Türk'te rastlarız. O kadar dürüst ve namusludurlar ki, başka türlü olunabileceğini düşünemediklerinden ve herkesi kendi gibi zannettiklerinden daima aldatılırlar. Granville Murray, 1878. Türk soyundan gelenler, Avrupalılarla ne kadar az temas etmişlerse o kadar mükemmel ve bozulmadan kalmışlardır. Edmund Dutemp. Birbirlerine karşı dürüst ve müşfiktirler. Yemek yerken kaç kere yanlarından geçen bir fakiri sofraya çağırıp doyurduklarını gördüm. Biz bunu yapmazdık. Bertrandon de la Broker, 1433. Türk, evinde çalışkan fakat ağırdır. Ama bu ağırlığı bazı Almanlardaki gibi hantallıktan ileri gelmez. Ruhi kudret ve sükûnunun kendine duyduğu derin bir itimadın ifadesidir. Cesar Vimersati, 1854. Türklerde yalancılık, cinayetçe hilekarlık yoktur. Hak yoldan ayrılanları yakmazlar. Padişahlarına tahta kaldıkları müddetçe itaat ettikleri gibi, Allah'a da hiçbir engizisyona ihtiyaç olmadan mümin ve mutidirler. Lord Byron. Türkler hakimiyetleri altına aldıkları milletlere, Hristiyanların yaptığı gibi zorla kendi dinlerini kabul ettirmeye çalışmadı. Kur'an-ı Kerim'e uyarak, Büyük Frederick'in meşhur sözünü söylemesinden asırlarca evvel, herkesin kendi usulünce ibadet etmesine müsaade ettiler. Manevi cihetten İslam ülkeleri, Hristiyan ülkelerinden çok daha iyi şartları bahşetmiştir. Türklerde fıtri iyilik tesir sahasını hayvanlara kadar teşmil etmekte. Türklerle Rumların karışık olarak bulundukları köylerde bir evin hangi tarafa ait olduğunu anlamak için eve girmeye lüzum yoktur. Leyleğin damına yuva yaptığı ev Türk evidir. Türkler hayatını kazanmak için lüzumu kadar çalışır. Para yığmak için hummalı bir şekilde çırpınmayı manasız ve gülünç bulur. Hans Bert, Paris, 1898. Ahmet Dijevat, Yabancılara Göre Eski Türkler, 1 Ağustos Mevlana Takvimi.